Öğrenci İşleri'nin ikinci bölümünde Süleyman Demirel Üniversitesi'nin on dokuz Mayıs amfisindeyiz. Bugün burada öğrenci toplulukları var. Bizler de çok heyecanlıyız. Hem yeni gelen arkadaşlarımız için hem de öğrenci topluluklarının standlarında bulunan arkadaşlarımız için sohbet etmek için bekliyoruz. Gayet mutlu, enerjik bir gün. İsterseniz çok fazla beklemeden Öğrenci İşleri'nin ikinci bölümü başlasın. Okulun ilk haftası nasıl geçiyor?
Şu anlık güzel geçiyor. Alışmaya çalışıyoruz. Okulu geziyoruz sürekli. Şimdi de burada oturduk, bekliyoruz <laughs> neler yapılacağını.
Peki okulun ilk günü ne yapılır?
Okulun ilk günü yani keşfetmek, hepsi her yere gezdim ben. Keşfettim, baktım nasıl, güzel mi ortamı diye. Şu anlık güzel.
Bence okulun ilk günü nasıl anlatsam etraf dolaşılır. Bir kampüsü ararken bir kaybolunur bilmediğimiz için. Onun haricinde sınıf arkadaşlarıyla etkinlikler yapılır. Bir yere gidilir, kafeye veya başka bir yere tanışmaya.
Samimi olacağın arkadaşlar bulunur önce. Boş kalmamak adına. Daha sonra zaman geçirilir.
Ee, biz ilk günü kampüs keşfetmeye çalıştık öncelikle. Kampüs çünkü bayağı büyük ve bayağı kapsamlı bir kampüs. Ee, işte Doğu ve Batı zaten ikiye ayrılıyor. Bunu gelmeden önce arkadaşlarımız bizden öğrenebilirler. <laughs> Geldikleri zaman da zaten genellikle insanlar amfide takılıyor ya da içeride A V M'si var, orada takılıyorlar. Bayağı kapsamlı, hani eğlenebileceğimiz bir kampüs. Ben çok sevdim.
Ee, Ben kendi açımdan söyleyeyim yaptıklarımı. Ben birazcık insanlarla sosyal açıdan tanışma ve hani kaynaşma olayına girmiştim. Sonrasında hani e, nereden geldik şöyle o şekilde ilerledi. Sonra kulüp kayıtlarına başlamıştık. Yani ben ilk geldiğimde kendim kulübü açmadığım için dalışa ve tiyatroya girmiştim. O şekilde devam etmişti ilk gün.
Okulun ilk günü e, bence sosyalleşme e, odaklı yapılmalı yani. Arkadaş edinilmeli okulun ilk günü bence.
Peki şu an standlar kurulu, konser alanı var.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Nasıl gidiyor sence?
Bence iyi gayet yani. Gayet tadında yani.
Okulun ilk günü ya yani sosyalleşilir bence. İşte etraf falan gezilir okulu öğrenmek için iyice. Öyle.
Eee, farklı yerlere bakılır böyle çünkü okula ilk defa geliyoruz, ne bileyim. Bir neler var etrafta diye bakılabilir. İşte insanlarla tanışılabilir. İşte topluluklar var mesela, onlara katılınabilir ilk günden.
Peki sizce nasıl gidiyor şu an? Topluluk standları var, konser alanı var. Ne düşünüyorsunuz?
Gayet keyifli bence. Gayet güzel gidiyor.
Ben ayrıyeten müzikle ilgilendiğim için böyle şeyler hoşuma gidiyor açıkçası. Yani seviyorum. Bence güzel, hoş.
Okulun ilk günü arkadaşlarla tanışılır, kulüplere girilir. Görüyorsunuz ortamı, çok güzel. Ama çekingen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen çekinmesinler. Yani gerek yok. Böyle güzel sosyallik görüyorsunuz. Süleyman Demirel bir tane.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şu an buradaki atmosfer nasıl?
Ee, şöyle atmosfer gayet güzel, gayet iyi. İnsanların çekim gücü de gayet iyi. Şöyle ben bu taraftan geçiyordum. Sağ olsun arkadaşlar bir şekilde ikna edebildi ama şöyle ben de şunun taraftarıyım. Her şeyden bir şey kapmak bizim için o kadar verimli. Zaten buradaki amaç sosyalleşmek. Dans zaten e, ruhun gıdası gibi şey. Müzik nasıl ruhun gıdasıysa dans da öyle. Katılmak istedik. Herkesin katılmasını tercih ederiz.
Peki okulun ilk günü ne yapılır?
Okulun ilk günü e, sınıfımı aradım önce. Çok büyük bir fakülte, güzel bir fakülte. Güzeldi yani. Sonra arkadaş buldum. Sosyalleşmeye geldik buraya da.
Şu an buradaki atmosfer nasıl?
Gördüğün gibi canlı müziğimiz var. Bayağı kalabalık bir ortam. Eee, sosyal ilişkiler açısından çok eğlenceli, çok keyifli bir ortam. Bu şekilde.
Peki okulun ilk günü ne yapılır?
Okulun ilk günü, eee, bence sınıf arkadaşlarıyla kaynaşmalı, yeni gelen arkadaşlar. Onun dışında okulun ilk gününden beri topluluk standlarımız açık. Eee, yine aynı şekilde sosyal ilişkiler kurmak için toplulukların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Buraya gelinebilir, burada kaynaşılabilir.
Şu anda cidden mükemmel. iki sene önceki olayları falan, ben burada da altı senedir buradayım. iki sene böyle beklemişler de insanlar böyle cıvıl cıvıl olmuş yani. Şu dediğim gibi şu an mükemmel bir ortam var. Yani herkes böyle bir patlama yapıyor pandemiden sonra falan, zaten biliyorsun ortamda herkes canı sıkılmıştı. Yani bu kadar altı senedir buradayım. Bu dönemlerde bu kadar güzel görmemiştim ya.
Standlara da talep çok.
Tabii canım, bayağı çok. Yani biz mesela müzik topluluğu olarak hani burada üç gündür dört gündür buradayız ve sürekli insan geliyor. Hani bir şeyler yapmak istiyorlar, adamlar içinde kalmış yani. Millet bir şeyler yapmaya aç kalmış yani. Gelecekler, yapacaklar falan, bayağı var yani, talep de bayağı fazla.
Peki okulun ilk günü ne yapılır?
Okulun ilk günü ne yapılır? Evet, güzel soru. Okulun derslerin başladığındaki ilk gün mü yoksa takılınabilecek ilk gün mü diye sorsam. Yani genelde insanlar şey, takılmayı hedefliyor. Derse gitmektense mesela gelip müzik dinlemeyi hedefliyor. Gördüğünüz üzere zaten ortamı görüyorsunuz. Yani genelde takılıyorsun ya.
Okulun ilk günü gelinir. Çok fazla Aynen, çok fazla kaybolunur. Biz bol bol kaybolacağız inşallah. Daha kaybolmadık. <laughs>
Daha yeni mi geldiniz? Kaçıncı sene?
Sınıfız ama birinci sınıf gibiyiz. Hiçbir farkımız yok. Çünkü hiçbir şey bilmiyoruz.
Peki nasıl geçiyor şu an? Burada da böyle bir konser alanı var.
Şu an güzel geçiyor. Zaten arkadaşlıklar edinmiştik geçen seneden. İyi geçiyor. Hani yabancılamadık pek. Güzel şimdilik. Bir sıkıntı yok.
Ya ben fakülteyi bulmakla uğraştım tüm zamanım boyunca gerçekten. Başka hiçbir şey yapamadım.
Peki siz?
Ben de sınıfımı bulamadım. Öyle bekledim dışarıda.
Konser alanındaki müzisyenlerimizi de yakaladım. Şimdi sorumu onlara yöneltmek istiyorum. Okulun ilk günü ne yapılır?
Eee, yeni gelen arkadaşlarımız okulu gezebilirler, kulüplere üye olabilirler. Eee, ne bileyim, eee, yani yeni insanlarla tanışıp G S F kantinimiz var bizim. Orada genelde insanlar orada daha çok oturuyorlar, kaynaşıyorlar. Bunları yapabilirler.
Eee, valla ben kulüplere üye olmalarını tavsiye ederim. Kesinlikle tüm etkinliklere, çok güzel etkinlikler yapılıyor. Eee, bence, eee, tamamen kulüpleri gezip ha eee, hangi hangi kulüp ne için burada, eee, ne yapabilirler, üniversite boyunca kendileri için ne kadar fazla ke C V'lerine bir şey eklerlerse, etkinlik eklerlerse o kadar üniversite ortamında güzel geçeceğini düşünüyorum. Eee, ben de yani kendim de birkaç kulübe üyeyim. Çok da keyifli geçiyor yani. Onları tavsiye edebilirim.
Peki size soralım. Atmosfer nasıl sizce burada?
Eee, burada çok sıcak. <chuckles> Atmosfer <chuckles> güneşin altında bayağı sıcak. Eee, atmosfer evet güzel ya, eğlenceli. Herkes burada. Eee, bir şeyler keşfetmeye çalışıyor. Yani, eee, eğlenceli, güzel.
Şu an atmosfer burada nasıl?
Şu an atmosfer gerçekten benim beklediğimden daha güzel bir atmosfer var. Hani bu sıcağa rağmen böyle güneşin bağrında gayet minnoş minnoş herkes gelmiş <laughs> buraya toplanmış. Sağ olsunlar bizi yalnız bırakmamışlar. O yüzden mutluyuz ve heyecanlıyım. Ben bayağı heyecanlıyım şu an. Çok heyecanlıyım. Ellerim falan titriyor. Bu atmosfer biraz beni heyecanlandırdı, yükseltti biraz beni. Teşekkür ederim.
Biz de çok heyecanlıyız. Sahneye çıkmanızı bekliyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Öğrenci işlerinin <laughs> güzel. Aa, bitti. Ve öğrenci işlerinin ikinci bölümünün de sonuna geldik. Biz şimdi dans etmeye gidiyoruz. Sizleri de buraya bekliyoruz.